Bugün hayvan hakları denilince akla modern yasalar, sivil toplum kuruluşları, sosyal medya kampanyaları gelir. Ama 600 yıl önce Osmanlı İmparatorluğu'nda hayvanlar için hastaneler vardı. Emekli atlar için özel çayırlar, sokak kedileri için vakıflar, göçmen kuşlar için besleme istasyonları. Modern dünyanın ancak 20. yüzyılda keşfettiği hayvan refahı kavramını Osmanlı 15. yüzyılda uygulamaya koymuştu. Sadece yazılı kurallar değil, işleyen sistemler, bütçesi olan kurumlar, toplumsal bilinç. Batı kaynaklarında bu gerçekler pek anlatılmaz. Ama Osmanlı arşivlerinde binlerce belge var. Vakfiye kayıtları, mahkeme tutanakları, seyyah anıları. Hepsi aynı şeyi anlatıyor. Osmanlı hayvanlara şefkatle davranmayı bir medeniyet göstergesi sayıyordu. İşte 600 yıl önce Osmanlı'dan 10 insanlık dersi. 10. Hayvan hastaneleri. 15. yüzyılda Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'da sadece insanlar için değil, hayvanlar için de hastaneler kurdurdu. Bursa'daki Yıldırım Bayezid Külliyesi'nde bir hayvan hastanesi vardı. Hasta ve yaralı hayvanlar burada ücretsiz tedavi edilirdi. Bu hastanelerde baytarlar, yani veteriner hekimler çalışırdı. Atları, develeri, katırları tedavi ederlerdi. Kırılan kemikler alçıya alınır, yaralar temizlenip sarılırdı. Hasta hayvanlar iyileşene kadar hastanede kalır, beslenirdi. Sadece binek hayvanları değil, sokak hayvanları da kabul edilirdi. Bir köpek yaralanmışsa, bir kedi hasta düşmüşse halk getirebilirdi. Hatta yabani hayvanlar bile. Yaralı bir kuş kırık kanadıyla gelirse tedavi edilirdi. Hayvan hastaneleri vakıf sistemiyle çalışırdı. Zengin kişiler mülklerini vakfeder, geliri hastane masraflarına harcanırdı. Baytar maaşları, ilaç giderleri, hayvan yemi hepsi vakıf bütçesinden karşılanırdı. Bursa Gümüşsuyu'ndaki Leylek Hastanesi özellikle ünlüydü. Göçmen leylekler Anadolu'dan geçerken yorulur, yaralanırdı. Özel görevliler leylekleri bulur, hastaneye getirirdi. Tedavi edildikten sonra doğaya salınırlardı. İstanbul'da Aksaray civarında bir at hastanesi vardı. Yük taşıyan, araba çeken atlar yaşlandığında veya yaralandığında buraya getirilirdi. Hayvanlar burada bakım görür, emeklilik dönemlerini geçirirdi. Öldüklerinde ise İslami kurallara uygun şekilde gömülürlerdi. 9. Kuş evleri ve kuş sarayları. Osmanlı mimarisinin en şirin detayı kuş evleriydi. Camilerin, medreselerin, hanların dış duvarlarına küçük evler yapılırdı. Serçeler, güvercinler, kırlangıçlar için minyatür saraylar gibiydi. Bu kuş evleri sadece işlevsel değildi, aynı zamanda sanat eseriydi. Ahşaptan, taştan oyulurdu. Kubbeli, balkonlu, pencereli. Bazıları o kadar detaylıydı ki gerçek binaların küçük kopyaları gibiydi. Büyük Selimiye Camii'nde 100'den fazla kuş evi vardı. Her biri farklı tasarımdı. Kuşlar yuva yapar, yavru büyütürdü. Yağmurdan, rüzgardan korunurlardı. Kışın bile sıcak kalabilirlerdi.
Kuş evlerinin yapımı için özel ustalar vardı. Kuş evi mimarı diye bir meslek vardı. Bu ustalar kuşların ihtiyaçlarını bilirdi. Giriş deliği ne kadar geniş olmalı, iç mekan nasıl düzenlenmeli, hepsi hesaplıydı. Sadece binalar değil, köprülerde bile kuş evleri yapılırdı. Mimar Sinan'ın Büyükçekmece Köprüsü'nde onlarca kuş evi var. Kuşlar köprüde barınır, oradan avlanırdı. Göçmen kuşlar için özel besleme alanları vardı. Kışın kar yağdığında görevliler çıkar, taneler saçardı. Arpa, buğday, darı. Kuşlar aç kalmazdı. Bazı vakıflar sadece göçmen kuş besleme için kurulmuştu. 8. Hayvan vakıfları. Vakıf sistemi Osmanlı'nın en önemli kurumuydu. Zenginler servetlerini vakfeder, geliri hayır işlerine harcanırdı. Binlerce vakıf vardı. Birçoğu hayvanlara ayrılmıştı. Kedi vakıfları sokak kedilerini beslerdi. Her mahallede belirli noktalara her gün yemek bırakılırdı. Vakıf görevlileri mama hazırlar, tabaklara koyardı. Kediler aç kalmazdı. En ünlü kedi vakfı Sultan II. Abdülhamit'in kurdurduğuydu. Yıldız Sarayı civarındaki tüm kedileri beslerdi. Günde 2 öğün balık ve et. Özel bir aşçı sadece kedi maması yapardı. Köpek vakıfları da vardı. Özellikle sokak köpekleri için. Köpekler toplatılıp Sivriada'ya götürülür, orada beslenirdi. Aç bırakılmaz, kuduz aşıları yapılırdı. Hasta olanlar tedavi edilirdi. At vakıfları emekli atları korurdu. Yük taşıyamayacak kadar yaşlanan atlar vakıf çayırlarına gönderilirdi. Burada özgürce otlar, yaşarlardı. Hiçbir iş yaptırılmazdı. Karga Vakfı adında ilginç bir vakıf vardı. Kışın kargaları beslerdi. Çünkü kargalar zor zamanlarda çok aç kalırdı. Vakıf görevlileri çıkar, kargalar için yemek bırakırdı. Bal arıları için vakıflar bile vardı. Arıcılara destek verilir, kovan yapımı için malzeme sağlanırdı. Çünkü arılar hem bal üretir hem de çiçekleri tozlaştırırdı. Ekosistem dengesini korurdu. 7. Eziyet yasağı. Osmanlı hukukunda hayvanlara eziyet etmek suçtu. Sadece ahlaki değil, yasal bir suçtu. Mahkemeye şikayet edilebilirdi. Ceza verilirdi. Hayvanı dövmek yasaktı. Yük hayvanına fazla yük yüklemek yasaktı. Hayvanı aç bırakmak yasaktı. Hasta hayvana tedavi ettirmemek yasaktı. Her biri mahkeme kaydında suç olarak geçerdi. Kadı sicilleri, mahkeme kayıtları yüzlerce vaka içeriyor. Bir adam atını dövdü. Mahkemeye verildi. Para cezası aldı. Bir başkası katırına fazla yük yükledi. Ceza aldı. Sistem işliyordu. En ilginç yasak yük hayvanlarının dinlenme zorunluluğuydu. 5 saat çalıştıktan sonra 1 saat dinlendirilmesi gerekiyordu. Ara verilmezse suçtu. Hayvanın hakkı yasayla korunuyordu. Hayvan yarıştırmak da düzenliydi. Horoz dövüşü yapılabilirdi ama horozların canı acımamalıydı. Kanlı dövüşler yasaktı. Sadece egonun karşılaşması, ölümcül olmayan yarışlar. Hayvanları gösteriye zorlamak da kısıtlıydı. Ayı oynatmak, maymun gösterileri vardı ama hayvanlar aç bırakılmamalı, dövülmemeliydi. Denetimler yapılırdı. Kurallara uymayanlar ceza alırdı.
Kesim kuralları da çok sertti. Hayvan acı çekmeden kesilmeliydi. Keskin bıçak kullanılmalı. Tek hamlede kesilmeliydi. Hayvan ağzına bakarak değil, tek seferde. İslami kurallara uygundu ama aynı zamanda şefkatliydi. 6. Emekli hayvan çayırları. Osmanlı'da çalışan hayvanlar emekli olabilirdi. Yaşlandıklarında özel çayırlara gönderilirlerdi. Orada özgürce otlar, gezerlerdi. Hiçbir iş yaptırılmazdı. İstanbul'un çeşitli yerlerinde emekli hayvan çayırları vardı. Vakıflar bu arazileri satın alır, hayvanlar için ayırırdı. Atlar, öküzler, katırlar, eşekler hepsi birlikte yaşardı. Çayırlarda bakıcılar çalışırdı. Hayvanları besler, sağlık kontrolleri yapardı. Hasta olan tedavi edilirdi. Kışın ek yem verilirdi. Hayvanlar rahat ederdi. En ünlü emekli çayırı Bahçeköy'deydi. Yüzlerce at burada emekliliğini geçirirdi. Eskiden savaşlarda çarpışan atlar şimdi huzur içinde otluyordu. Toplum bu hayvanlara saygı gösterirdi. Deve kervanları da emekli sistemine sahipti. Yıllarca İpek yolunda yük taşıyan develer yaşlandığında satılmaz, kesilmezdi. Özel çayırlara gönderilirdi. Orada ölene kadar bakılırdı. Bazı vakıflar sadece emekli hayvanlar için kurulmuştu. Vakfın tüm geliri bu hayvanların bakımına harcanırdı. Bir hayvan ömrü boyunca çalıştıysa yaşlılığında huzur hakkı vardı. 5. Kedi sevgisi. Osmanlı kedi medeniyetiydi. Kediler her yerdeydi. Sokaklarda, camilerde, çarşılarda, saraylarda. Kimse rahatsız olmazdı. Çünkü kediler bereket sayılırdı. Hz. Muhammed'in kedileri sevdiği rivayet edilirdi. Bu da Müslümanların kedilere özel şefkat göstermesine neden olurdu. Namaz kılarken kedinin üzerinde uyuması tatlı bir hikayeydi. Camiler kedilerle doluydu. Hiç kimse kediyi camiden kovmazdı. Vaaz sırasında kedi dolaşırsa kimse rahatsız olmazdı. Hatta bazı imamlar vaaza ara verir, kedi geçene kadar beklerdi. Ayasofya kedileri ünlüydü. Camiye ait resmi kediler vardı. Beslenir, bakımları yapılırdı. Görevlileri vardı. Günümüzde hala Ayasofya'da kediler var. Gelenek sürüyor. Çarşılarda esnaf kedileri beslerdi. Her dükkanda bir iki kedi bulunurdu. Hem fare tutarlardı hem de dükkana bereket getirirdi inancı vardı. Müşteriler de kedileri severdi. Sokak kedileri için yemek bırakmak saadettir diye inanç vardı. Mahalle sakinleri kapı önlerine tabaklar koyar, artıkları bırakırdı. Kediler aç kalmazdı. Herkes sorumluluğunu bilirdi. Kedi öldürmek büyük günahtı. Yanlışlıkla bile olsa kefaret gerekiyordu. 40 gün sadaka vermek, fakirleri doyurmak. Toplum kedilere çok değer verirdi. 4. Su temini. Osmanlı şehirlerinde çeşmeler her yerdeydi. Ama sadece insanlar için değil, hayvanlar için de özel çeşmeler, su hazneleri yapılmıştı. At nalı şeklinde alçak tekneler vardı. Atlar, köpekler, kediler buradan su içerdi. Çeşmelerin yanında mutlaka hayvan teknesiydi. Sadece zengin semtlerde değil, her mahallede. Sebiller sadece insanlara şerbet dağıtmazdı. Hayvanlar için de su kapları bulunurdu.
Özellikle yaz aylarında sıcakta hayvanların suya ihtiyacı olurdu. Sebil görevlileri tekneleri doldururdu. Yol kenarlarında, mola noktalarında hayvan sulamaları vardı. Kervanlar dinlenirken hayvanlar su içerdi. Bazı vakıflar sadece yol kenarı hayvan sulamaları için kurulmuştu. Göçmen kuşlar için su kapları konurdu. Özellikle sıcak günlerde kuşlar suya muhtaçtı. Çatılara, avlulara su kapları yerleştirilirdi. Kuşlar gelir, içerdi. Kuraklık zamanlarında hayvanlar için özel su dağıtımı yapılırdı. Belediye görevlileri sokaklara su döker, tekneler doldururdu. Sokak hayvanları susuz kalmazdı. 3. Yük taşıma limitleri. Osmanlı'da yük hayvanlarına yüklenecek ağırlık sınırlıydı. At ne kadar taşıyabilir, katır ne kadar, deve ne kadar, hepsi kayıtlıydı. Fazla yük yüklemek suçtu. Bir ata maksimum 150 kilo yük yüklenebilirdi. Katıra 100 kilo, eşeğe 80 kilo. Deve daha fazla taşıyabilirdi, 300 kiloya kadar. Ama bunlar da sınırdı, aşılmazdı. Yük tartılırdı. Çarşı ve han girişlerinde tartı noktaları vardı. Görevliler yükü kontrol ederdi. Fazla çıkarsa yük azaltılır. Sorumluya ceza verilirdi. Yük hayvanlarının çalışma saatleri de sınırlıydı. Günde 5 saatten fazla çalıştırılamazdı. Ara dinlenmeleri zorunluydu. Her 2 saatte bir yarım saat mola verilmeliydi. Hamile hayvanlar hafif işlerde çalıştırılırdı. Doğuma yakın olanlar hiç çalıştırılmazdı. Yavruladıktan sonra 2 ay dinlendirilirdi. Hayvan annelik hakkı yasayla korunuyordu. Hasta hayvan çalıştırılamazdı. Veteriner raporu gerekiyordu. Hayvan iyileşene kadar dinlendirilmeliydi. Hasta hayvanı çalıştıran adam ceza alır, hayvan elinden alınırdı. 2. Cenaze hizmetleri. Osmanlı'da hayvanlar öldüğünde gelişi güzel atılmazdı. Özel yerler vardı. Hayvan mezarlıkları. Bazıları sadece atlar için, bazıları tüm hayvanlar için. İstanbul'da Üsküdar civarında büyük bir hayvan mezarlığı vardı. Ölen atlar, köpekler, kediler buraya gömülürdü. Mezarlar kazılır, hayvan gömülür, üstü toprakla kapatılırdı. Bazı sahipler hayvanları için mezar taşı diktirirdi. Üzerine ismi, ölüm tarihi, kısa bir şiir yazılırdı. Sevgili atım, sadık dostum gibi ifadeler. Hayvana duyulan sevgi ölümden sonra da sürerdi. Hayvan cesetleri şehir dışına taşınırdı. Özel arabalar vardı. Görevliler toplardı, mezarlığa götürürdü. Sokakta çürümesine izin verilmezdi. Hem hijyen hem saygı. Salgın zamanlarında özel prosedürler vardı. Hayvanlar toplu mezarlara gömülürdü. Kireç dökülerek dezenfekte edilirdi. Hastalık yayılmasın diye önlemler alınırdı. Saray atları öldüğünde özel törenle gömülürdü. Padişahın binek atı, savaşta kullanılan ünlü atlar. Bunlar kahramandı. Askeri törenle toprağa verilirdi. 1. Toplumsal bilinç. Osmanlı'da hayvan sevgisi sadece yasalardan ibaret değildi. Toplumsal bir bilinçti. Herkes hayvanlara iyi davranmalı diye düşünürdü. Kültürün parçasıydı. Çocuklara küçükken öğretilirdi. Hayvanlara iyi davran, onu döverseniz günah işlersin. Ailede, okulda, camide, her yerde aynı mesaj.
Şefkat göster. Atasözleri ve deyimler hayvan sevgisini yansıtırdı. İt iti ısırmaz gibi. Hayvanlar bile birbirine zarar vermiyorsa insan niye versin mesajı. Dil bile şefkati öğretirdi. Halk hikayelerinde hayvanlar yardımseverdi. Keloğlan'ın köpeği, Nasreddin Hoca'nın eşeği hep pozitif karakterlerdi. Çocuklar bu hikayeleri dinleyerek hayvanları severdi. Seyyahların anılarında Osmanlı'nın hayvan sevgisi sık geçer. Avrupalı gezginler şaşırırdı. Sokaklarda kediler rahatça dolaşır. Kimse rahatsız olmaz. Atlar iyi bakılır, dövülmez. Osmanlı farklıydı. Bu kültür nesiller boyunca sürdü. Cumhuriyete bile geçti. Bugün Türkiye'de sokak hayvanlarına verilen değer o kültürün devamıdır. 600 yıllık bir miras. Osmanlı İmparatorluğu 600 yıl önce hayvan haklarını yasalaştırmıştı. Hayvan hastaneleri, emekli çayırları, vakıflar, toplumsal bilinç hepsi bir arada işliyordu. Sadece zenginlerin hobisi değildi, devlet politikasıydı. Bugün modern dünya hayvan haklarından bahsederken Osmanlı bunu yüzyıllar önce yapmıştı. Belki teknolojiyle değil ama kalpten, inançla, kültürle ve belki de bu daha değerliydi. Tarihi öğrenirken sadece savaşlara, fetihlere bakmayalım. Bir medeniyetin gerçek büyüklüğü güçsüzlere nasıl davrandığında belli olur. Osmanlı hayvanlara gösterdiği şefkatle insanlık dersi verdi. Siz bu uygulamalardan hangisini en etkileyici buldunuz? Yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videomuzda başka bir tarih konusuna dalacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.